Merhaba herkese. Tatilden döndük. Eve yerleşmeye çalışıyorum. En sevdiğim kısım çanta boşaltmak. Bunlar kraker. Yosunlu falan herhalde, deniz şeyli. Şu nasıl bir kraker? Bu da yine yosun ve keten tohumu. Şu e, yabani enginar karaciğere iyi. Bu da yine deniz yosunlu. Bu ballı bir yulaf, e, granola. Ondan sonracığıma şunlar vitamin. Böyle gittiği yerlerden vitamin almayı seviyor bizimki. Hem e, değerleri yüksek oluyormuş hem de Türkiye'de bulamadığı şeylermiş. Şunlar marketten aldığımız çikolatalar. Lviv'de bir marketten almıştık. Bu Millennium marka onların hep. Şöyle içindekiler bölümü. Şu var. Bunlar biraz erimiş yalnız. Bunları hemen dolaba koymamız gerekiyor. Şu Millennium da öyle. Şu da öyle. Şunlar da Millennium ama biraz erimişler. Ha, şu marka da şey, e, oranın ünlü bir çikolata şirketi. Roshen diye bir marka. Oradan aldık. Şu da onun. Bir, e, sadece çikolata üzerine kurulmuş bir mağaza. Lviv'e gidince uğramadan dönmeyecek yerlerden. Bu da yine deniz ürünü, yosunlu. Bunları yiyebilecek miyiz acaba? Almış ama bizimki. Omega üç deposu diye. Bu ne? Bu da yine benzer bir şey. Hmm, kabak çekirdeği ile ilgili bir şey herhalde. Bu, bu da biz, e, yine takviye bir şey. Şu nedir? Bu da burun için herhalde mentol. Diyorum ya, seviyor bizimki böyle şeyleri. Ha, kefir mayası aldı oradan. <laughs> Bu ne? Bu da şey, yoğurt mayası herhalde. Ee, hani farklı bakteriler olunca daha sağlıklı olduğu için ben yoğurt mayalarken bunu ekleyeceğim. Şu da kefir için. Bu da yine karaciğer için. Milk thistle.
Bunun bir adı var. Deve dikeni ya da yabani enginar. Şunları size Instagram'dan göstermiştim zaten. Bayıldım bunlara. Direkt hem kahvaltının üzerine hem yoğurda kat ye, yani o derece. İster kraker yap, her şey olur. Bunlar market şeyleriydi, ürünleriydi. Şimdi şöyle bir de şeyler var. Paketli. Bunlar çok güzel şeyler işte kızlar. Bunlar benim bayılıp bayılıp aldığım şeyler. Bu hani Kolo Art diye bir yer gezmiştik Lviv'de. Göstermiştim size. Tasarım dükkanı. Tasarımcı. Bunu oradan aldım. Harika değil mi? Yani bir tane daha aynısından yok. Çok güzel. Seramik. Harika. Bununla güzel şeyler içeriz beraber. <laughs> Şu da yine e, orada ünlü bir şey gezdirmiştim size. Kafe. Hmm, hani baretle yer altını geziyoruz falan diye bahsetmiştim. Oradan aldım. Açabilirsem. Şu an tripod kurmaya biraz üşendiğim için tek elimle video çekiyorum. Hı. Bu da moka pot. Bunu ben e, İngiltere'de bir hesap takip ediyorum İngiltere'den. Onda görmüştüm. Orada da görünce kaçırmayayım dedim. Böyle ocağa koyuyorsunuz. İçine kahve tabii su falan. E, fincanı. Şimdi bir fincan çıkacak paketten. Onu gösteririm. E, herhangi bir kahve fincanı da şu bölüme koyuyorsunuz. Buradan ne oluyor? E, demlenen kahve oraya e, dökülüyor. Bunu canlı da size çekerim. Şey videosunu da çekerim bunu pişirirken. Çok sevimli değil mi? Evet. <laughs> Bu da yine aynı kahveciden. Şöyle ismini de size tekrar göstereyim. Hani giderseniz mutlaka buraya uğrarsınız zaten. Tam meydanda. Kırmadan çıkarayım ne olur. Buraya kadar sağlam bir şekilde getirip burada paket açarken kırmak komik olur. Ve orada zaten böyle bir fincanda e, şey içmiştik. Latte içmiştik. Yine aynı şekilde bu da seramik arkadaşlar. Biz bunlardan çalışıyorduk yani şeyle bu e, boyasının özelliği biliyor musunuz? Sır. Bu şekilde sırlanıyor. O yüzden böyle ebruli. Bunun bir de tabağı var.
Çok tatlı. <laughs> Bunu da getirebildik kırmadan. Şu da e, bir kupa. Bunu eşim İngilizce öğretmeni için almıştı. <laughs> Ona da bir şey olmamış çok şükür. Ha, bir de magnet almıştık. Bu magneti de yani öyle hemen hızlıca almak zorunda kaldığım için çok seçemedim açıkçası. Unuttum magnet almayı. En sonunda böyle bir şey aldım hemen. Lviv simgesi aslan. O yüzden aslan şeklinde bu. Böyle bir şey. Hani hatıra olsun dolapta. Buzdolabına onu da yapıştıracağız. Bir de ben bir broş almıştım ama bulabilirsem. Ha, bu da şey, parfüm aldım kendime. Şöyle. Lancôme Idole. Çok güzel kokuyor. Tam böyle sonbahara da yaklaşıyoruz ya, sonbahar kokusu. Kahveler. Bu bir markanın. Bir de bunu almıştım. Bu da yine filtre kahve için. Bu da böyle sevimli bir broş. Çok tatlı değil mi? <laughs> Yaka iğnesi olarak kullanabiliriz. Evet, başka neler var? Demiştim ben size çok international bir alışveriş. Ve leblebiler. <laughs> Çorum'dan aldığımız leblebiler biraz dökülmüş buraya. Şey, e, şu acı biberli. Bu bildiğimiz şeyden şekerli leblebi. Şu da tandır. Ben bunu çok beğendim. Tandır tuzlu diye geçiyor. Giderseniz mutlaka ondan tavsiye ediyorum. Başka ne var burada? Hmm, şeyler var. Bunları nereden almıştık? Ha, zeytinyağı. Bunlar bizi bayağı bir götürecek. Bunlardan dört tane almıştım. Şeyden. Nereden aldık? Ha, şu Tellioğlu'ndan almıştık. Değirmen. Tellioğlu değirmen. Onu almıştım. Siyez ve çavdar.
Nerede sabunlar? Bunların hep aslında gezerken şey story atmıştım size. Onlardan beğendiğim şeyleri almıştım zaten. Şimdi tek tek çıkıyor karşıma. Başka ne var? Ama bunda, bunları da Isparta'dan almıştım. Bu yüzde yüz gül suyu. Doğal. Bu markada karar kıldım. Çok fazla marka var ama e, bu denk geldi bana yol üzerinde. Bu da gül yağı. Tabi bu seyreltilmiş oluyormuş. yüzde yüz olmuyor. Çünkü cilde yüzde yüz gül suyu sürmek çok zararlıymış. Gül yağı pardon. Gül yağı sürmek zararlı olduğu için böyle şey oluyor. Seyreltilmiş gül yağı bu. Başka ne var? Bunlar zeytinler. Bunları Akhisar'dan almıştık. Yani öyle hatırlıyorum. Yok. Ha, evet. Akhisar'da sanırım. Yine de poşetine bir bakarız. Evet. Ve bu da şey, kırma zeytin. Poşetine bakayım. Ha, bunu şeyden almıştık. Ee, Yanturalı Vedat Bey diye bir marka var. Vedat Yantura markası. Şöyle Balıkesir yolu üzerinde. Oradan almıştık. Akhisar'ı kaçırdık daha doğrusu, şöyle oldu. Sonradan aklımıza geldi. Aslında oradan alsak daha mantıklıydı. Evet, bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Şimdi ben bunların hepsini yerli yerine e, koyduktan sonra şunlarla bir kahve demleyip içmek istiyorum. <laughs> Görüşmek üzere. İyi tatiller, iyi pazarlar, iyi günler herkese.